Merhaba arkadaşlar, bugün size Counter'da nasıl wall açılır onu göstereceğim. Şimdi ilk olarak Google'a giriyoruz.
Google amcaya yani.
Evet, bugün yanımda
Kişinin şeyle tabiriyle.
buraya şu üst sekmede buraya bu linki yazıyoruz. Ben size linki vereceğim. Bunu yaptıktan sonra sizi böyle bir siteye Bir dakika, bir dakika. Bir dakika arkadaşlar, link bozuldu. Bir dakika arkadaşlar, link bozuldu. Geldim arkadaşlar. Yanlışlıkla buraya yanlış şey yazmışım. Buraya işte bu linki yazıyor. Bir dakika lan, gene olmadı. İşte şimdi Google'a ne yazıyoruz? Counter Strike 1.6 lazerli wall hack yazıyoruz. Sonra burada CSL.org var. Ona giriyoruz. Daha sonra indir diyoruz. Ben buraya şimdi şey yaptım. Kaydoldum. Yan diske kaydoluyoruz. Yan diske kaydet diyoruz. İndirilen klasörünü.
Diskime kaydetme. Olmuyor bu arada arkadaşlar, haberiniz ola.
Şimdi buradan indir diyoruz. Ve yanımda Alihan var. Şimdi bunu indirdikten sonra tabi buraya ilk başta kaydoluyorsunuz. Sonradan indiriyorsunuz. Bunu indirdikten sonra bunu açıyoruz. Ben bunu masa üstüne sürüklemek istiyorum.
Sürüklemek mi sürüklemek?
Sürüklemek istiyorum, pardon. Buraya cshile.org yazıyoruz.
Yes.
Daha sonra her şeyi kapatabiliriz. Ve CD'yi çalıştır diyoruz. Anam bir dakika. Böyle yapıyoruz. Böyle yapıyoruz. Ve sonra da Counter'ımıza giriyoruz. Ve ayrıca size bir Val'da bir şeyin sorunun çözümünü göstereceğim. Hani bazı arkadaşlar şey diyor, böyle aim'im kayıyor falan diyor. Onun da çözüm bir dakika arkadaşlar. Onun da çözümünü göstereceğim size. Şimdi buradan videoya geliyoruz. Bu sizde software veya D3D olacaktır. Bunu OpenGL'ye getiriyoruz. Apple diyoruz ve aim'iniz kaymayacaktır. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.